Bu animemizde herkesin küçük Emrah modunda takıldığı, birinin bile hayatının düzgün olmadığı, yılandan bir farkları olmayıp tenisi bile sürünerek oynayan arkadaşlarımızı izliyoruz. Animemiz gel ablacım, gel abicim, her çeşit, büyük küçük, yaşlı genç demeden her kuşağa uyan dramalarımız var. Gel abla gel gel modunda takılıyor. Tamam, değindiği sıkıntılar çok spesifik sıkıntılar mı? Evet. İşte babası tarafından şiddete maruz kalıp psikolojisi bozulandan, aile baskısından ezilenden, ailesi tarafından reddedilenden, ailedeki başarılı bireylerle kıyaslanmaktan ki bak ben bunları sayarken bile bazılarınız aa bu benim diyecek biliyorum. Ve adamlar bunu gerçekten çok gerçekçi işlemiş. Başarılı yani. Sanki gerçekte böyle şeyleri yaşayanları toplamışlar, dinlemişler ve bunu esere dökmüşler. Hepsi size hikayelerini, olaylarının gerçekçiliğini hissettiriyor. Bu konuda bir sıkıntımız yok. Yiğidi öldür hakkını yeme. Adamlar burayı kotarmışlar. Ama bunların sayısı çok olunca bir de hepsinin bu tenis takımından da çıkması insana bir yeter artık dedirttiriyor. Bakın tekrardan söylüyorum. Tek tek çok iyiler ama hepsi bir anda böyle geldiğinde boğuluyorsunuz. Çünkü animeyi izlediğinizde bu dramaların sizin bizim hissettiklerimizi esere döküp yorumlanması değil de her sıkıntıya biz değinelim, her taraftan bir kitle çekelim kafasında olduğunu görüyorsunuz. Ve bu gerçekten çok rahatsız edici. Böylesine önemli, derin mevzuları çoğaltıp kitle avlamak bana bizlerin dertleriyle dalga geçiyor, hatta sırf para kazanmak için onları kullanacak kadar aşağıya düştüğünü gösteriyor. Güncel sıkıntılardan kuşak çatışmalarına, beklentilerden kimsesizliğe. Hani böyle hepsini sepete eklemiş adam. Tüm tuşlara basmış. Tek tek olsa sıkıntı yok ama bu kadar fazla olması yani gerçekten işin suyunu çıkarıyor. Zaten şu son zamanlarda animeler artık bu kafayla çıkmaya başladı. İşte aman şunu da koyalım, aman bunu da koyalım, birazcık erotiklik ekleyelim, aman toz pembe yapalım, aman izlenelim, aman linçlenmeyelim, aman şöyle yapalım, aman böyle yapalım diye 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 bu algılar bizim bu izlediğimiz animeleri bozdu. Doğruya doğru. Birinci sezonu çıkıp saçma hype'landı diye daha kaç animenin ikinci sezonu çıkmasına rağmen unutacağız. Ya gerçekten bu sorunun cevabını merak ediyorum. Neyse animenin bu tarafını geçersek animemiz soft tenis nasıl oynanacağını insanlara göstermesi gereken bir yapı. Göstermesi gereken diyorum çünkü animemiz soft tenis temasıyla harmanlanan bir anime. Onu anlatması gerekiyor ama şöyle bir maçlarına geliyorum. Aynı şeyi söyleyemiyorum. Tamam, bilgiyi veriyorlar. Ona bir sıkıntım yok. Ama maçlarına geliyorum. Abi bir animenin tenis maçları bu kadar mı bayat, bu kadar mı sığ, bu kadar mı heyecandan uzak olur? Abi animemizin konsepti tenis değil mi? Hani biz tenis temalı bir anime yapmıyor muyuz? Yani ben niye inanılmaz fazlalıktaki dramalarla boğuluyorum? Her boka değinip her kitleye oynayacağına biraz buraya kassaydınız çok daha iyi olurdu. Geliyorum karakterlere. Ben ilk önce şu siyah saçlı abime geliyorum. Bak bu abim tenisi öyle çok değil ha. Bir haftada kapıp 5 aylık antrenmanla 2-3 senedir oynayan ulusal turnuvaya çıkmışları yeniyor. Bak set alıyor bunlardan. Biz de bunu görünce aynen kardeşim ha, aynen deyip geçiyoruz.
Yalnız harbi la, adam geliyor 2-3 senedir tenis oynayanları yeniyor ya la. Hem de 5 aylık eğitimle. Tamam, istediğin kadar atik ol, istediğin kadar kondisyonun olsun ama bu yaptığın imkansız. Zeki olman bile seni bir yere kadar taşır. Çünkü karşında 2 yıllık gibi koskoca deneyimi olan biri var. Ya bak bir de bak. Animede işte yok böyle zeki, yok böyle karizma, işte şu şekilde tenisi beceriyor, şu şekilde oynuyor diyorlar da bir sahnesi var, kafayı yersiniz. Şimdi bu kardeşimiz evde dururken aniden bir zil çalıyor. Doğal olarak kapıya yönelip şöyle bir delikten bakıyor. Ah, bir de ne görsün? Kapıdaki kişi deliği kapatıyor. Bak sen şu işe. Şimdi normalde bir insan ne yapar? İlk bir seslenir. Baktı olmuyor, şüphelendi. Yandaki zinciri koyar, o kilidi koyar ki o aradan bakar. Hani eğer tehlikeliyse bana zarar vermesin diye. Bu kardeşimiz hani zeki bir kardeşimiz ya, direkt kapıyı horrah diye açıyor. Ya ben anlamıyorum. Ya bak, kapıyı çalan indi olabilir, cinde olabilir, yani her şey olabilir. Ne olur ne olmaz, insan içgüdüsel olarak o zinciri oraya koyar ya. Hani böyle horrah diye açmak ne oğlum? Kendine gel. O kadar zeki diyorlar sana, ben göremiyorum yani. Hani biri bana
Kapıyı açar mısınız? Hırsız!
şununla olan farkını açıklasın. Allah aşkına biri açıklasın. Gerçekten çok ilginç. İkinci değineceğim karakter de şu sarışın abim. Bu abim ailesini mutlu etmek, annesini mutlu etmek isteyen bir gencimiz. Ve gerçekten de animede en üzüldüğüm karakter de bu karakterdir. Çünkü o kadar işte kazanmak için günlerini, haftalarını harcıyor. Haftalık 40K yen şu ite veriyor. Hani böyle her şeyini veriyor. En sonunda kazanıyor. Kazandığı vakitte annesi de ben seni sevmiyorum, it doğurdum, seni doğuracağıma köpek doğursaydım gibi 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 laflar söyleyerek çocuğu aşağılıyor. Ha, gerçekten üzüldüm yani. O kadar emek, o kadar haftalık 40K yen boşa gitti. Üzdü yani. Bir de sevdiğim karakterlerden bir diğeri de şu kızımız. İnsanların istediğini yapıp deliler gibi popüler olmak yerine kendi istediğini yapmaya dönmesi, fikrinin arkasında kalması beni gerçekten çok etkiledi. Helal olsun kızımıza. Diğer karakterlere şöyle bir baktığımızda işte evlatlık olduğunu öğrenip gerçek ailesinin onu reddettiği gerçeğiyle yüzleşenden, ailesi hayatını direkt zindan edenden, ailesinin isteğini yapmadığından dövülen gibi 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 bir sürü karakter var da işte bu da benim dediğim en baştaki mevzuya getiriyor olayı. Sizler hangisiyle en çok empati kuruyorsanız ona odaklanıyorsunuz. Diğeri sizi böyle boğmaya başlıyor. Çünkü anime sizi bunu itiyor, yani zorluyor bunu. Ha bak bu arada hani şunu da derseniz abi hiç animede normal birisi yok mu? Ha, evet var. Hani orada bir tane böyle numunelik koymuşlar. Ha o kadar yani, örnek olsun. Ha işte hani var demek için var yani.
Biz bu animeye 10 üzerinden 4 puan veriyoruz. Soft tenis diye açacağınız ama soft tenisten alakası olmayan bir yapımı izleyeceksiniz. Yani şöyle, soft tenisin nasıl olduğunu, kurallarının ne olduğunu açıklıyor. Ama bana sorarsanız 12 bölüm izlemek mi yoksa YouTube'dan 30 dakikalık video izlemek mi? Yani YouTube'dan 30 dakikalık video izlemeyi daha çok tercih ederim. Yani o kadar öğrenmek istiyorsanız soft tenisle alakalı şeyleri. Ha yok ben işte maç var, keyif var, heyecan var diye açmaya çalışıyorsanız onda da boşuna açmış olursunuz. Çünkü animemizin soft tenis maçları o kadar sığ, o kadar heyecandan uzak, o kadar böyle kötü ki. Ha bir maça girecekler, heyecanlanamıyorsunuz. Çünkü çok sığ, inanılmaz sığ. Aynı zamanda karakterlerin dramasından dolayı da bir türlü maça kendinizi, o heyecana kendinizi kaptıramıyorsunuz. Öyle bir kötü yanı da var. Animenin dramalarına geldiğimizde animenin dramaları o kadar fazla var ki boğulacaksınız, yorulacaksınız. Ha özel olarak baktığımızda hepsi kendi içinde çok iyi işlenilmiş. Orası doğru. Orası hani iyi de öldür hakkını yeme. Adamlar orayı yapmışlar. Ama her kitleye oynamak istedikleri için hepsini yaptıklarından dolayı diğerlerini izlerken böyle hani diyorsunuz ki yeter de artık, hani yeter. Bu olay aynı zamanda dediğim gibi tenis maçının o heyecanını, o etkileyiciliğini de götürüyor. Bir de animede birkaç tane mantık dışı şeyler var. Mesela 5 aylık antrenmanla 2-3 yıldır tenis yapan, uluslararası maçlara çıkmış adamdan sayı alıyorlar. Onun harici şöyle bir düşünüyorum, bakıyorum başka daha böyle ne vardı diye. He bir de finali. Finaline geldiğimizde yani finali bana kalırsa çok aşırı saçma bir şekilde overrated olmuş. Yani aşırı saçma bir şekilde abartmışlar. Hani bunu animenin ortasında yapsanız neyse diyeceğim. Animenin sonunda böyle saçma bir şeye gerek var mı diye sorgulamıyor değilim. Mantıklı mı? Yani biraz abartılırsa belki olabilir. Ama animenin sonunda yapmaya gerek var mıydı? O tartışılır. Bence yoktu yani. Yani animenin sonunda yaparak neyin şovunu atmaya çalışıyorsun diye adama sorarlar. Şöyle sonuç olarak toparlamam gerekirse tamamıyla vakit kaybı olacak ortalama altı bir anime. Kesinlikle girmenizi tavsiye etmiyorum. Soft tenisle alakalı bir merakınız varsa YouTube'dan 30 dakikalık bir videoyla da bu merakınızı kapatabilirsiniz. Başınızı arttık. Bir sonraki seride görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.
これはキスノートです。
キスノート？
とりあえず中を見てください。
あ、はい。このパクリ方からいくと、まさか！
そう、お察しの通り。